Hoş geldiniz. Bugün sizi eski toprakların derin bir nefesine götürüyorum. Bin yıllık anlatıların sıcak yankısına.
Bir aşk hikayesi, bir yolculuk, bir özlem, hepsi kelimelerin arasına saklanmış. Dengbêjlerin melodik fısıltıları, Zaza ve Kurdî sözlü geleneğin.
Gözlerinizi kapatın ve içinizden yavaşça bir nefes alın. Omuzlarınızı, yüzünüzü ve kalbinizi rahat bırakın. Bu ses sizi eski bir hikayenin içine taşısın.
Her kelime sakin bir ırmak gibi yavaşça içinizden aksın. Bu yolculuk sizi huzura, dinginliğe ve belki de uzun zamandır unuttuğunuz bir sessizliğe götürsün. Dengbêj sadece bir anlatıcı değil, her nefesiyle geçmişi bugüne bağlayan bir köprü. Eskiden köy meydanında bir dede oturur, insanlar sessizce başına toplanırmış.
O da başlamış. Lo, ma bêje te çi bû? Söyle, sana ne oldu? Ve hikaye akmaya başlar. Her cümle, her bir kalbin atışı gibi. Yavaş, derin, sıcak. Şimdi
gözlerini kapat. Bu eski seslerin ritmine bırak kendini. Her nefes seni biraz daha sakinleştirsin.
Her kelime geçmişten gelen bir esinti gibi ruhunu okşasın.
Bu yolculuğa eşlik ettiğin için teşekkür ederim.